...bir sormayasınlar. nasıl... Ne, ...ne kadar bizi onur ettiniz buraya gelmekle gerçekten? Zahmet, oldu, Zahmet mi oldu? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Böyle beş dakikalık bir ünlülük işte bitti. Tevhimiş. <laughs> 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 Çok iyi. Yok muydum? Tabii sizden önce <laughs> geldim ben. Hoş geldin. Cem ee... Bey bu arkadaşımız... ...Tolk Show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor. Yok daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz şov mesela. <laughs> Ama o tek renk çünkü. Ha, tek... <gülüyor> <gülüyor> Neyse olsun yani... Gelmeyecek mi? Şu ya. konuştuğunuz arkadaş nasıl oluyor? Onunla konuşuluyor. Şimdi onu biz de Cenab-ı Alem işte bir şekilde yani genetiğinde çok e, kontrol Böyle de ortaya değil. konuşuyoruz duyuyor. Evet, daha çok ortaya yapılmış da çıkan bu. <laughs> Arkadaşım, bana girme. Konuğum kar Ben tek miyim? Oturabileyim. <laughs> mi? Tek yani mi? bence. Ben yani, bu soruyu tek. tam anlayamadım. Yani ne olmak istiyorsunuz? İşte meslekiyim, yani, genetik bu. Hayır hayır, meslekiyi sormuyorum. Yani bu alemde tek miyim anlamında değil. Yani şey, başka gelecek var mı? <laughs> Tanıyormuş gibi yapıyor ama tutturamıyor. <laughs> ya çok tanıyor, <laughs> yapacağım o zaman. Gel, <laughs> o zaman evet, şey. Aşırı samimi ol bir anda. <laughs> o zaman ben e, böyle bir strapez bir şey giyeyim mi? Hayır. <laughs> <laughs> çok iyi. Seyirci Seyir. her hafta geliyor ödenekli. Çok özledim. <laughs> Belli bir ücret karşılığında olduğu zaman. Benim yararıma tweet atan halk var ya, maaşını al diye ben nasıl... Lillah. Sen de, sen de oradan Peki. gir. Arkadaşım oradan al muhabbeti. Annem hayır, babam... Hüsamere derken zaten bana laf soktu yani hani. hani Ciddi bir şey değil hayır. ya. <laughs> Çok güzel bir şey. Oradan, gidelim. Gidelim. oradan, oradan gidelim. gir dediğim buradayım zaten. Daha hayır, hayır o mevzudan. Anne babanı seçemiyorsun mevzusundan dal, da evet. Ya anne babanı seçemezsen ama kayınpeder kayınvalideni seçebilirsin yani. <laughs> Pro. Ben, ben de bir yakınlık hissediyorum çünkü şu an. Tolga Çevik vardır gene bizim sektörde. beni tarif ediyor ama tanıdığını sanmıyorum ben. Yani. Ne nereden tanıyor olabilirsiniz ki? Kız kardeşim de evlendi yıllar evvel. Ee... Götün teki <laughs> e bizim de bir tane kız kardeşim. <laughs> Kağıdı mı? Gerçekten hoş bir adam mı? Bir dakikadır Allah <laughs> Ya yazmıyor, hep bunu koyuyor. Ya bunu niye Ta yapıyorsunuz? Yapmayın şunu. Yönetmenim, şey sorabilir miyim? Hani talk show'larda çok boş sorular soruluyor anlamında mı? Yani <laughs> öyle tabii, bir gönderme. Yani bir filmimizle ilgili konuk olmuştuk. Bayağı böyle Wikipedia'dan soru sordu. Zafer abi şey dedi böyle kağıda bakıp. Evet, Zafer abi, 1960'ta doğmuşsunuz. <laughs> Biz soruyoruz. Değil mi? Hayır, şöyle bir şey. <laughs> Hayır, ben yani şimdi bir arkadaşın olarak hani bir espri sıktıktıss <laughs> falan. O. <laughs> oh! <laughs> Yani hiçbir şey olmasa da zık zık falan Ama bu da yani. şey, seyirciye şöyle bir his geçer yani. Ulan ben mi anlamadım acaba? <gülüyor> <gülüyor> o sıra çok güzel. Belediyenin izni var mı? <laughs> yani talk kat çıkan ilk defa görüyorum. <laughs> Hepsini bir arada çıkalım. Ben bir şey söyleyeceğim ama... Ben de minik deyince küçük bir sürpriz zannettim ama hakikaten. <gülüyor> <gülüyor> Yok, gerçekten minik. Biz çok tatile gittik. <laughs> Hayır yani Ay, yüreğime ayaz. <laughs> Minikle böyle bir maceramız o var? O şu an çayma geziyor o tarz. Yani o <laughs> çünkü o part time çalıştığı için çok umursamıyor <gülüyor> <gülüyor> Onu anlatacaktım da onun bir komik bölümleri ama var yok ama yok onu... yok onu, onu şey yapalım. Hemen yani. her şeyi seyirciye vermemek lazım. Yani <laughs> yani ben de ilgili diyorlar ya onu cevabım zaten çok komikti. Şimdi kim anlatacak bunu merak ettim <laughs> O zaman yavaş hani yavaş genelde, alakalım. Genelde deniyor ya ulan bunu Cem Yılmaz anlatsa gülersin. İşte anlattı gene gülmedi. <laughs> Ama ben de çok şey Sana oradan bir şey. DVD'si çıktı mı? <laughs> Hemen mi ya? Dur ya. Tabii ki de çok güzel bir... Samimi e bir şey soracağım. Şu 216'yı niye ben oynamadım? Haa bak şimdi. <laughs> Kestik. Oğlum bu konuyu... <laughs> Neyse bunu bayram... Aile konusunu niye buraya getiriyorsun? Neyse bunu bayramda tartışırız. Hayır sen... <laughs> Sana bir... ...Gora filminde iki altının başına gelenleri biliyorsun. Evet. Ben şimdi enişteme nasıl böyle bir şey ya? Gerçekten. <laughs> <Teşekkür ederim. gülüyor> ben yumurta seyir. kırdığımı hatırlıyorum. Hülya Avşar Show'da. 90'lı yıllarda. Ya kadın hepimize neler yapmış ya? Hayır benden istemedi o. Bana derler ki program... Benden direkt yumurta istedi. <laughs> <laughs> Sıkıntı orada. <laughs> ...anlatıyorsun. Evet buyurun. Ben. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Michael Jackson'ın anısı inşallah çocukluğunda değildir. <laughs> Ya bu ne Evet, evet, Bu çekilici yani... bu nedir ya? Şimdi ben her gün kitaplar okurum. Mesela yazım kılavuzu bile okurum yani. Fakat bu bana değişik bir Türkçeyle geliyor. Bilmediğim şeyler konuşuyor. Türkçeye hakim değil, bana komutlar veriyor. Ben bu, bu... kim ya? Bak... <laughs> <laughs> 10 yıllık projeyi böyle... Russell, Russell sen de tanıyormuşsun gibi yap. Evet, Russell'ı Russell tanıyorum. <laughs> Ama Rasıl tanıyorum bilmiyorum yani. Ona <laughs> bir kulak... Bildi. Ya Yılmaz şimdi albay dedi, onu beni 7 yedi, yedi, yedi kaldırmak istiyor. Ya kardeşim sen filmde albaysın. Ne yapıyorsun? Ya? <laughs> Denk getirdin mi güzel? Sel kısmı orada, fi'yi buradan netlersiniz. <laughs> Uzakta olduğu için. Ulan ne adamsın ya? Estağfurullah, biz çıkacağız, sen gel. <laughs> Dağılacağız trafikim. Şu. Ha. Bu ne? Michael Jackson taklidi. Adam uyuyamaz mı? <laughs> Arkadaşım, ona niye destek oluyorsun? Bunun Michael Bak, Jackson olduğunu. Bak, ben de nereden... var mesela. Bak. Hocam, a yok galiba. Ada konseri. Jackson olduğunu nereden anlayacağız uyurken? Hocam başta söyleyeceksiniz Allah Allah. Yani her... çok güzel bir yaklaşım. Yani seyircinin bir şey anlamaz. Herkes yani iyi, canlısını yapıyor ya, canlısı kolay. Biraz düşünülecek kolay yani. <laughs> Akraba olduğunuza kesin inandım. Oraya <laughs> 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 cesaret edemeyeceğim bir şey soracaksın. Evet. Daha önce sorulmamış bir şey sor. Daha önce sorulmamış bir şey. Evet. Ay! <laughs> Yüreğim ayaz vururdu. Sen üşürsün oralarda. Yavaş yavaş çıkın. <laughs> Belki de sıkıldı. Kendi halinde kalmak istiyor olabilir. Sor yok çünkü ben e, takip ettim televizyonda. sor mesela. Neden Cem Yılmaz? Sor. Neden ya. Cem Yılmaz? İşte bir e, çorlu gübresiyle yetişmiş <laughs> bir arkadaşımızın yönetmen olduğuna inananlar var mesela. Fan kulübü var. Arkadaş kulüb benim yok Sen valla. de Tolga Çevik ismiyle ilgili anını anlat ona. <laughs> Nerelere gittim şimdi? <laughs> Sen ne yapıyorsun ne? mal sahibi gibi? Yani bu Makan... gibi ya peşin satan gibi. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey söyleyeceğim. Buna biraz ya. biraz <laughs> filtre <laughs> var. <laughs> Oturma. Bunun bir arkadan ara, ara, var bunun bir. Arkadan araya oturacak. Bu iki kişilik bir koltuk bu. Arkadan araya oturacak. O ne saçma. Hocam ne? bu bir enstrüman mı? <laughs> Ay. Bir, bu ne var rende gibi? <laughs> Hadi bakalım. Sanatçı sigorta kapsamında mı? ah. <laughs> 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 Abi mesela neyini sigortalatmak isterdin? Saç için geç kaldım. Yeter <laughs> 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 artık close dışı. Birisi bana Birisi bana dedi ki ben yüzümle para kazanıyorum. Dedim yoksulluğunu en iyi böyle anlatabilirdin zaten. <laughs> Benim kafada bir yine erotik çalıştı. <laughs> Yüzüm. Olur mu? Niye? Bilmiyorum ben. Arkadaşım yani... en fazla flüt çıkabilir. Ne çıkacak arkadan? En fazla flüt mü? Sen arkayı görmedin galiba. <laughs> Kuyruklu piyano çıkar oradan. <laughs> o <arkadan> çıkar bakayım <laughs> ne çıkacak. Ben flüt çaldım ilkokulda. Trakuru, hemen. Flüt çaldın dedim. Lan sınıf öyle geçtim demedim. <laughs> Neye çıktığın zaman kullandığım bir şey diye bak. Ben... İşçi, memur, emekli. <laughs> Benim bütün gençliğimi... Bu onu... güzel. Fıtır şey, bu ne? Bu ne? Ay! Müzisi... <laughs> Aylık aldın mı bu şarkıyı? <laughs> Ama şarkının mekaniği çok acayip, değil mi? Ay! <laughs> ne oldu? Yüreğime... <gülüyor> hayır, hayır. <laughs> İçime duruyorsun. Ay! <laughs> Efendim? Yüreğime ay! <laughs> De sen Bir de, de çok... Öyle. Şarkıyı söyleyen arkadaşım. Sen de oldu. <laughs> sen üşürsün. Yeni bir <laughs> şey deniyoruz dediysek bokunu çıkarmayalım yani. Öyle bir gösteri bu. Çorlu'da yapıyorlar bunu. Flütü çalıp. <laughs> <laughs> sen yani... hep Tuğano'sun. Yayınında bir izliyoruz ben yokum. <gülüyor> <gülüyor> Geçenlerde ben bir selfie çektirdim yemin ediyorum. Senden iyi olmasın. Mümkün mü? Böyle Kadraja girdik falan. Ay ben de, ay ben de, ay ben de dediler. Ulan bunun da bir kadrajı var. Be, ay ben geldi dersen <laughs> ay ay. burada. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de çektiler, gittiler. Vallahi ben yoktum kadrajda. <gülüyor> <gülüyor> o kadar arttılar ki artık madem iyi, olmadı da azıcık geri çekilip ay. çekebilirler dışarıda. Fotoğrafı iki adım geri çekilip çekseler o da kadrajda olurmuş. Hep bunlar yani. Yönel... Gerçekten buna bir cevap mı aradınız? <laughs> Ben çözdüm, ben çözdüm işi. Bu arkadaş mantığı temsil ediyor. Biz de mizahı burada kurban ediyoruz. Sen göbeği görsen mantığı temsil ettiği daha gerçek olan. Yani. Yani o çünkü o tarz bir. Yaz bana da komut veriyor. Ama oturarak Sen olmaz. Ne diyorsun kardeşim? <laughs> Niye? Sen olsan, 3 iyi. 2 1 Sensin 3 2 1. Dur bir dakika. Deli mi ne?